Kamp gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Kulüp Başkanı İsa Akçay ile beraberiz. Başkanım hoş geldiniz. Kampınız da hayırlı olsun.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, medyacı bir kişilikle size sorular sormak istiyorum. Siz de bir medyacısınız.
Evet.
E, kulüp başkanısınız aynı zamanda. E, sezon başından beri başlayan bir süreç var. Ve e, bu sezon beklentilerin aslında daha düşük olmasına rağmen daha yukarıda bitiren bir e, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi var. Neler söylersiniz?
Öyle değil aslında. Yani şöyle, biz ne yaptığımızı bilerek bir takım oluşturduk. Yani amacım, amacımıza uygun bir takım oluşturduk. Ama bu insanlara farklı yansıdı. Yani biz biraz daha genç dinamik bir takım kurarken insanlar biraz daha hani acemi ya da orta sahada gidecek bir takım gibi algıladılar. Oysa öyle değildi. Her birini saatlerce izleyip de aldığımız oyuncular bunlar takım kurulurken. Hata yaptığımız yerler olmuş. Onu işte hatalarını devre arasında düzeltiyoruz, düzeltmeye çalışıyoruz. Ama takımın çok daha iyi yerlerde bitireceğini düşünüyordum ben şahsen. Yani puan farkını e, açabilmeyi ümit ediyordum en azından. Ee, öyle olmadı. E, futbolda biliyorsunuz var bunlar. E, kötü bir dönem geçirdik. O kötü dönemde bir hoca değişikliğine gittik. Dolayısıyla ondan sonra tekrar bir toparlanma, toparlanmayla beraber de e, grubu lider bitirdik. E, çok zor bir grupta e, yarışıyoruz. Çok zor bir e, yarış ortamımız var. Güçlü takımlar var e, bizim grupta. Gerçekten e, şampiyon olan takımın kesinlikle hak ederek şampiyon olduğunu, alın teri dökerek, emek vererek e, şampiyon olduğunu hep beraber göreceğiz zaten. E, biz de bunun için çalışıyoruz.
Peki e, başkanım şunu söyleyeceğim. Arkadan da çok fazla ses geliyor açıkçası.
Evet, bara biraz yakın olduğumuz için kusura bakmasın izleyenler.
Ee, e, ilk yarıya iyi başladınız aslında. Başlangıcı da iyi yaptınız.
Tabii.
Bir tökezleme. Devamını da sonucu da bitirmeyi yaptınız. Ligin ikinci yarısında nasıl bir senaryo bekliyor bizi? Rakiplerinizle düşünecek olursak.
Tabii şöyle, e, aslında biraz bahsettim ama e, ikinci yarılar biliyorsun zaten hep zor geçiyor. Yani nereye oynarsan oyna, playoff oynasan da, şampiyon oynasan da, küme düşmemeye oynasan da e, zor bir dönem bekliyor herkesi. E, biz de öyle zor olacağını biliyoruz. Ona göre hazırlanıyoruz. Çok çalışıyoruz. E, maç maç bakacağız. E, her maçı final olarak, şampiyonluk maçı olarak göreceğiz. E, ve her maçı alarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Özellikle fikstür avantajımız var. E, ligin biliyorsunuz sekizinci haftasına kadar e, biraz daha e, zorluk derecesi az maçlar oynayacağız. E, kolay maç demiyorum. Kesinlikle kolay maçımız yok. Her maçımız e, çok ciddi şekilde oynanması gerekiyor ki her maçımız çok zor olacaktır. Ama biz her maçı final gibi oynayacağız. E, adım adım inşallah kupaya doğru uzanmak istiyoruz.
Genel anlamda Orduspor bin dokuz yüz altmış yediyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani buralara gelip e, bir tür ya tıkanan bir takım aslında.
Şöyle. Evet. E, şöyle Bu sene çok inanıyoruz ve güveniyoruz takıma. E, çok kaliteli oyuncularımız var, çok karakterli oyuncularımız var. Oyuncu grubundan çok memnunuz. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ee, çok da iyi çalışıyoruz. Ee, yani gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Biz bu e, senaryoları daha önce yaşanmış, e, bunu nasıl tekrar yaşamadan e, mutlu sona ulaşırızın hesabını çok yaptık. E, şimdi kurulan kadro da, yani yeni kurulan takviyeler, yapılan takviyelerle beraber de e, nefesimizin sonuna kadar yeteceğini düşünüyorum. Yani hep hayalimdir. E, böyle hiç yenilmeden bir yarı bitirmek. İnşallah mağlup olmadan e, her maçı kazanarak e, bir sezon yaşarız. Öyle mutlu mesut gideriz ikinci lige giderken ki imza atmak istiyorduk. Hani bu ligden çıkarken dedik ki Orduspor'a yakışır şekilde çıkalım. İmza atıp çıkalım. Çok zor bir grubumuz olmasına rağmen ben yine de e, ümitliyim. Bu imza işinden ümitliyim yani. E, inşallah her maçta e, kazanma hırsıyla çıkıp kazanacağız. E, mutlu sona da inşallah ulaş, ulaşırız diye düşünüyorum yani.
Peki başkanım, öncelikle bu konuların hepsiyle alakalı size başarılar diliyorum. Ama şunu sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Siz bir medyacısınız. Biz de bir medyacıyız.
Biraz paslan, biraz paslandık ama.
Ee, alt ligleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs>
Bizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Harika, harika. Şöyle, herkesin gözü kulağı olmak başka bir şey. Herkesin inandığı, güvendiği yerler olmak, e, kurumlar olmak başka bir şey. O yüzden ben sizin emeklerinize teşekkür ediyorum gerçekten. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. E, bizim gözümüz kulağımız hep sizde oluyor. Bütün taraftarların da öyle, bütün takımların taraftarları da öyle. Haliyle başarılar diliyorum. Daha çok inşallah yan yana geleceğiz.
Peki başkanım, teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi günler.